Arkadaşlar, Mesih'in Müjdesi programına devam ediyoruz. Romalılar altıncı bölümün ortasına kadar geldik. Ve Elçi Pavlus burada e, Hristiyanlığın temel inançları ile ilgili önemli bir, tak, bir takım sorulara tek tek cevap veriyor. Ve burada e, sık sık karşılaştığımız bir soruya cevap veriyor. Soru, soru şu, hani Hristiyanlar ne güzel imanla kurtuluyor, e, işte beleş kurtuluyorlar. O zaman günah, e, yani Rab günahın borcunu ödedikten sonra, İnsan bütün imanlı bütün günahlarından aklandıktan sonra herhalde istediği kadar günah işleyebilir değil mi? Alabildiğine günaha devam edebilir değil mi? Ve Pavlus buna çok net bir cevap verdi. Dedi ki kesinlikle hayır. Hayır, öyle değildir dedi. Biz günahtan kurtulmak için İsa'ya iman ettik. O günaha neden geri dönelim ki? Ve şimdi biraz daha kutsal yasanın bu konudaki işlevine bakmak istiyor. Yani aslında Pavlus şunu da söylemek istiyor. Biliyor musunuz? Biz hepimiz birer köleyiz. Yani insan olarak biz bağlı bağlıyız bir şeylere. Yani biz kendi başımıza bir kere yaşayamıyoruz bile. Aldığımız nefes dahi Tanrı'ya muhtaç olduğumuzu gösterir. Değil mi? Yani bu hayata başlarken ve biterken de bizler aslında bir şeylere muhtaç olarak yaşıyoruz. Ve ruhsal anlamda şunu demek istiyor. Yani biz insanlar olarak aslında e, kölelik yapıyoruz her zaman için. Kölelik derken mesela dışarıda görebiliyoruz. Günaha boyun eğen insanlar, kendilerini kötülüğe, pisliğe teslim etmiş olan insanlar gerçekten bir süre sonra köle oluyorlar. Hatta çok ilginçtir ki birçoğu işte özgürlük adına içerim, yerim, yatar, kalkarım, istediğimle yaparım derlerse de aslında oradan dikkatle biraz izlersek orada bir kölelik söz konusu. Yani e, alkol olsun, sigara olsun, e, başka esrar olsun ya da yaramaz ilişkiler, ahlaksız ilişkiler olsun. Bunlar bağımlılık yapıyor hayatlarında. Ve o kişi ne kadar ki bunu özgürlük adına yapıyorsa da hiç de özgür değildir. Şimdi Pavlus diyor ki biz Mesih'e iman ettikten sonra özgür olduk. Bu günahtan özgür olmak için İsa'ya iman ettik. Ama şimdi artık e, özgür olduktan sonra istediğimiz gibi yaşayabiliyor muyuz? Hayır. O şeylerden özgür olmak için ne kadar ki Mesih'e iman ettiysek aslında aynı zamanda Mesih'e bağlandık. Mesih adına Tanrı'ya artık kulluk etmek istiyoruz. Doğru şeylere hizmet etmek istiyoruz. Bakın ne diyor Romalılar altıncı bölüm ve on beşinci ayette.
Öyleyse ne diyelim? Yasanın yönetimi altında değil de Tanrı'nın lütfu altında olduğumuz için günah mı işleyelim? Hani artık yasaya bağlı değiliz ya. Yahudiler eskiden yasaya bağlı kalarak kendilerini kanıtlamaya çalışıyorlar Tanrı katında. Ve Pavlus dedi ki kesinlikle hiçbir yasaya bağlı kalarak insan asla kendini aklayamaz. Hiçbir insan ne kendi vicdanına ne Rabbin yasasına bağlı kalarak da kendini aklayabilir. Bizi aklayacak olan tek şey İsa Mesih'in bizim yerimize ödemiş olduğu kefaret, bedel çarmıhta. Ve ne diyor? Şimdi o yasaya bağlı kalarak biz kurtulamadığımız gibi şimdi özgürüz diye alabildiğine günah mı işleyelim? Kesinlikle hayır. Hatta diyor ki söz dinleyen köleler gibi kendinizi kime teslim ederseniz sözünü dinlediğiniz kişinin köleleri olduğunuzu bilmez misiniz? Bir köle örneğini yine veriyor. Diyor ki bakın bir köle birine bağlıdır değil mi? Onun her dediğini yapmak zorunda değil mi? Evet. Kölelik budur. Ona bağlıdır. Diyor ki ya ölüme götüren günahın ya da doğruluğa götüren söz dinlerliğin kölelerisiniz. Farkında mısınız diyor. Bir insan gerçek anlamda bağımsız bir şekilde özgür olamaz. İnsan her türlü köledir. Ya günaha, ölüme köle olarak hayatını mahvediyor ya da Rab'be teslim oluruz. Deriz Rab senin kölelerin olmak istiyoruz. Sana kulluk etmek istiyoruz. Senin doğruluğuna, senin e, kaidelerine biz boyun eğmek istiyoruz. Ortası yok. İnsanlar sanıyor ki ben tamam günaha karşı geldim artık kurtuldum. Ben özgürüm. Kendi istediğimi yaparım. Kendi istediğim gibi yaşarım. Öyle bir yaşam yoktur. Ya günaha devam ediyor kölelik ya da kendimizi Tanrı'ya, İsa Mesih'e sunduk ve ona kulluk ediyoruz. Devam ediyor. Pavlus diyor ki şükürler olsun Tanrı'ya. Eskiden günahın köleleri olan sizler adandığınız öğretinin özüne yürekten bağlandınız. Mesih'e iman etmek bağlanmak demektir. Özgür olup da istediğim gibi yaşamak demek değildir. Rab'be bağlanmak demektir. Rab'be boyun eğmek demektir. Artık kendi gücümüzle değil, Rabbin sağladığı güç ve yetkiyle sözlerine uymak demektir. Bu gerçek özgürlüktür aslında. Yoksa ben kendi benliğime göre ben özgür olmak istiyorum, hiç kimse boyun eğmek istemiyorum desem, ben bu defa benliğimin kölesiyim. Benliğimin kölesiyim. Yine de bu bir özgürlük değildir. Dolayısıyla Pavlus diyor ki günahtan özgür kılınarak doğruluğun köleleri oldunuz. Evet, gerçek şu. Bizler bir yerlerde bağlı olmak zorundayız. Kime bağlısınız? Kime bağlı olarak yaşamımızı süreceğiz, sürdüreceğiz? Yani iblise, günaha bağlı olarak devam edeceksek o zaman bunun da sonuçlarına katlanmak zorundayız. Ama bütün bunlardan özgür olup da Mesih'e iman ederek Yolumuza devam etmek istiyorsak o zaman ona bağlı olmamız gerekiyor. Tanrı'ya sarılıp artık ona kulluk etmemiz gerekiyor. Ancak o zaman ruhumuz özgür olacaktır. Çünkü Tanrı bizi kendisi için yarattı. Biz kendisine boyun eğmediğimiz sürece aslında günahın kölesi olarak devam ediyoruz. Ama kendisine döndüğümüzde, bizi yaratan Tanrı'ya göre yaşadığımızda o zaman yaratılmaktaki amacımıza hizmet ediyoruz. O zaman kendimizi buluyoruz. Kendimizi Tanrı'da buluyoruz. O zaman gerçekten özgür olarak yaşayabiliyoruz. Artık köle de değil, artık Tanrı'nın çocukları olduğumuzu fark edebiliyoruz. Devam ediyor Pavlus, diyor ki doğanızın güçsüzlüğü yüzünden insan ölçülerine göre konuş, konuşuyorum. Bedeninizin üyelerini ahlaksızlığa ve kötülük yapmak üzere kötülüğe nasıl köle olarak sun, sundunuzsa, şimdi de bu üyelerinizi kutsal olmak üzere doğruluğa köle olarak sunun. Daha önce eski hayatımızda bu bedenimizin üyeleri, gözümüz, aklımız, fikrimiz, bütün bunlara pisliğe adamışızdır. Bununla, bu bedenle, bu akılla birçok günah işledik. Yani adeta günaha hizmet ediyorduk. Şimdi Pavlus diyor ki alın şimdi bu bedenin üyelerini, aklınızı, yüreğinizi, fikirlerinizi, düşüncelerinizi Rab'be sunun. Rab'be hizmet edin. Rab'be yönelik yaşayın. O zaman özgür olursunuz. Sizler günahın kölesiyken doğruluktan özgürdünüz. Yani uzaktınız. Ortası yok. Günaha hizmet ediyorsak doğruluk oralarda değil ki. Eğer biz doğruluğa hizmet etmek istiyorsak o zaman günaha karşı hayır deyip artık tamamen Rab'be bağlamamız gerekiyor. Ortası yok. Ortası yok. Yani Pavlus diyor ki eskiden bu şeyler vardı hayatınızda ve siz Rabbin doğruluğundan gayet uzaktınız. Şimdi diyor utandığınız şeylerden o zaman ne kazancınız oldu? Onların sonucu ölümdür. Dürüst olmak lazım. Eskiden kendimizce benliğimize hizmet ederek yaşadığımızda aslında benliğimize hizmet ettiğimizi düşünüyorduk. Kendimizce yaşadığımızı düşünüyorduk ama aslında iblisin kölesiydik. Günahın esiriydik. Peki o yaptıklarımızdan bugün gerçekten gurur duyacak bir şey var mı? Bazen insanlar kalkıp diyebilir. Ben gençken şöyle yapardım, şunu yapardım, böyle yalan söylerdim, şöyle çalardım. Burada övünecek ne var ki? Bu eski günahlarımızdan gerçekten övünebilir miyiz? Bunların sonucunda ne kazandık? Kazancımız ne oldu? Ölüm. Pavlus şu soruyu sordu orada. Yani eskiden benliğimize göre sözde özgür yaşıyorduk ama ne kazancımız oldu?
Aslında bizler epey kendimizi kirlettik, insanlara zarar verdik, belki ailemize üzüntü getirdik ee, ve iblisi güldürdük, başka bir şey yapmadık, hiçbir kazancımız yoktu. Aksine bunun kazancı neydi diyor Pavlus, onların sonucu ölümdür. Yapmış olduğumuz o günahların sonucunda ölüm vardı. Yani ölüm demek sadece fiziken bu dünyadan kopmak demektir. Aynı zamanda aslında e, Rab'le ilişkimizi bozmak demektir. Yani Rabbin huzurundan kopmak demektir. Ama diyor şimdi günahtan özgür kılınıp Tanrı'nın kulları olduğunuza göre kazancınız kutsallaşma ve bunun sonucu olan sonsuz yaşamdır. Mesih'e boyun eğdiğimizde, Mesih'e kendimizi teslim ettiğimizde, Rab ben artık günaha kendime de kulluk etmeyeceğim, ben sana bağlı olmak istiyorum, sana hizmet etmek istiyorum dediğimizde bunun sonucu, bunun kazancı nedir? Kutsallaşmak. Kutsallaşmak demektir. Artık tamamen günahtan arınmak demektir. Tümden Rab'be adanmak demektir. Rabbi hoşnut etmek demek. Rab'be göre yaşamak demektir. Bu harika bir şey. Bu dünyanın bize asla veremeyeceği, sağlayamayacağı inanılmaz bir nimettir. Ve dahası sonsuz yaşam. Bu sadece ebediyen yaşamak demek değil. Şimdiden Rab'le birlikte yaşamak demektir. Rabbin esenliğini tatmak demektir. Rabbin sevinciyle ve sevgisiyle dolup taşmak demektir. Rabbin bize vermek istediği bu. İşte dünyanın bize vaat ettiği aslında özgürlük aslında yalancı bir özgürlüktür. O bir köleliktir. İnsanlara denir işte içinden ne geçerse onu yap. İstediğin gibi yaşa. Kendi kendini mutlu et. Bunlar yalandır. Bunun sonucunda kölelik vardır. Ölüm vardır. Ama Rabbin sözüne boyun eğdiğimizde ve Rabbi İsa Mesih'e iman ederek gerçekten ona bağlı kaldığımızda gerçek bir özgürlük ortaya çıkıyor. Ve bizler Rab'be göre yeni bir hayat sürdürmeye başlıyoruz. Kutsallaşıyoruz. Sonsuz yaşama sahip oluyoruz. Ve özetle Pavlus şöyle toparlıyor bu bölümü. Çünkü günahın ücreti sonucu ölümdür. Tanrı'nın armağanı ise Rabbimiz İsa Mesih İsa'da sonsuz yaşamdır. Evet, günaha boyun eğmeye devam ederseniz, kendi benliğinize göre yaşamaya devam edersiniz, bunun sonucu, bunun ücreti ölüm olacaktır. Ebediyen Rab'den kopacaksınız. Şimdiden kopuk olduğunuz gibi. Ama İsa Mesih'e iman ederseniz, Tanrı'nın armağanını kabul ederseniz, Rab sizi İsa Mesih aracılığıyla kurtarmak istiyor. Yeni bir hayat vermek istiyor. Sonsuz yaşam da bağışlamak istiyor. Buna yalnız yapmanız gereken tek şey evet demek. Rab, inanıyorum sana. Kabul ediyorum bu harika armağanını. Ben artık benden özgür olmak istiyorum. Sana bağlı olmak istiyorum. Gel beni kurtar demekle bizler gerçekten Rab'be sarılabiliyoruz, bağlı olabiliyoruz ve yeni bir yaşama başlayabiliyoruz.